Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz. Rabbi yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Başımıza namaz kılsak bile çoğul konuşuyoruz. Peki tek başıma namaz kılsam bile o Fatiha suresinde neden çoğul konuşuyorum? Bir, ben namazda imamım ama bütün azalarıma namaz kıldırıyorum. İki, bu namazı tek başıma kılıyor gibi gözüksem de aslında şu an yeryüzünde namaz kılan ne kadar kişi varsa, gelecekte veya geçmişte ne kadar kılmış ve kılacak kişi varsa hepsiyle beraber o namazı kılıyorum. Büyük bir cemaatin parçasıyım. Başta imamım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O Allahu Ekber diyor, ben onun secdesine gidiyorum. Ve üç, insan halife-i ruh-i zemindir, yeryüzünün halifesidir. Bütün mahlukat, hayvanlar, böcekler, kuşlar, ağaçlar, taşlar bile hatta yaptıkları ibadetleri insan ile Allah'a sunarlar. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'a tesbih etmiyor mu? O yüzden İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyerek oradaki nun harfiyle çoğul konuşmak.